Bulunduğumuz yer tarla ve bizim alanımızı aslında. Bizim alanımızın sınırındayız. Bu içerideki bizim arsamızın girinti kısmı. Şöyle ileriye doğru dönüyor. Güneş doğduğundan batıncaya kadar buraya vuruyor. Arsamız güneye doğru meyilli. Sol tarafta şurada bahçeler var, evler var. Burada tarlayı sürmüşler. Tabii bizim tarlanın bir kısmını da sürmüşler. Bizim tarlanın büyük bir kısmı dokunulmamış. Arkası da komple makilik alan.